Profesyonel
Savunma.
teknikleri bir.
Teknik.
Evet, oldu da rakibiniz sizin bileklerinizi tuttu. Yapacağınız şey çok basit. Dirseğinizle adamın bileğinin üstüne vuruyorsunuz. İkinci olarak bunu vuruyorsunuz. Sonrası Allah kerim. Tekniğimiz bir bu.
Teknik.
İki. Evet arkadaşlar. Şimdi de ola ki rakibiniz sokakta boğazınıza elinizi attı. Sizi öldürmek istiyor. Yapacağınız şey çok basit. Elleri kullanmaya gerek yok. Şu omuzu görüyor musunuz? Sol omuzun. Bak vurdun mu boşa çıkar. Aparkatı koyarsın biter. Teknik iki. Bitti.
Teknik.
üç. Ola ki sokakta bir tane dövüşçüyle karşılaştınız. Adam dövüşmeyi biliyor ve sizi boyun kilidine aldı. Yapacağınız şey aslında çok basit. Sol elinizi üstten atacaksınız, çeneye bastıracaksınız. Böylece kilidi almış oluyorsunuz.
Teknik üç.
Bitti.
Teknik.
dört. Ola ki sokakta bir boksörle karşılaştınız. Adam boks yapmayı çok iyi biliyor. Sizse bilmiyorsunuz. Yapacağınız şey çok basit. Adam size sağ direk attı diyelim. Hop. Yana kaçılıyorsunuz. Bu hareketin adı iskivdir. At mesela. Hop kaçıldınız, vurdunuz kroşeyi. Teknik dört.
Bitti. Teknik.
beş. Ki yine sokakta bir boksörle karşılaştınız. Ne hikmetse bu adam da hep sağ elini kullandığı için size sağ kroşe attı. Tuttunuz değil mi bakın. Elinizle bileğinizle kestiniz. Bunu vuracak hazır. Ama siz ondan daha yakınsınız. Eğer yumruğunuza güveniyorsunuz vurabilirsiniz suratına. İkinci olarak futbolcuysanız tekme atabilirsiniz. İki tane yöntem vardır. Teknik beş.
Bitti. Teknik.
altı. Ola ki yine sokakta karşınıza bu sefer bir sokak serserisi çıktı. Ve güçlü fakat teknik bilmiyor. Siz güçlü olmasanız bile hız, teknik ve dengeyle bu adamı yenebilirsiniz. Ola ki yine sağ kroşe attı. Tuttunuz. Geçtiniz bakın. Bakın polis kelepçe tekniği bakın. Adam bitti. Ayağına vurursunuz düşer. İşte teknik altı.
Bitti. Teknik.
yedi.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Mehdi Anbarlı kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ola ki karşınıza e, normaldir ki bir YouTuber çıktı. Yapabileceğiniz şeyler aslında çok kolay YouTuber'lara karşı. Bu adamlar genelde dövüşmeyi bilmezler. Biz de YouTuber adayı sayılırız, aday adayı. YouTuber ola ki sağ kroşesini attı. Yapacağınız şey bu. Bakın üstten bastırıyorsunuz şöyle. Hani su pompalar gibi. Bastırdınız mı adamın eli boşta kalır. Siz bunu vuracaksınız. Mesela tekrarlayalım hemen hızlıca.
Çıt çıt. Gördünüz mü? Taktik bu kadar basit. Teknik yedi.
Bitti. Teknik.
sekiz. Ola ki karşınıza M H P bıyıklı bir abimiz çıktı. Siz bıyıklarıyla oynarken çok sinirlendi kendisi ve size bir ense atmaya çalıştı. Tuttuğunuz anda içeri dirsekle gireceksiniz M H P'li abimize. Bir tane vurduğunuz mu ağzınıza bıyığı yamulur. Evet arkadaşlar. Teknik sekiz.
Bitti.
Abone.
Olmayı.
Unutmayın.